Merhaba arkadaşlar, bu dersimde sizlere düzgün çokgenleri anlatacağım. Öncelikle tanımından bahsetmek istiyorum. Düzgün çokgenler bütün iç açıları ve bütün dış açıları birbirine eşit ve bütün kenarları birbirine eşit olan çokgenlere düzgün çokgenler denir. Düzgün üçgenden başlayalım. Bütün dış açıları bütün çokgenlerde üç yüz altmış dereceydi. Üçgen olduğu için üç yüz altmışı üçe böldüğümde bütün dış açılar yüz yirmi yüz yirmi derece olacak. Dolayısıyla iç açılarda altmış, altmış, altmış derece olacak. Bütün kenarlarda birbirine eşit olacak. Aslında düzgün üçgen olarak çok telaffuz edilmez. Bu, bunun diğer ismi nedir arkadaşlar? Eş kenar üçgen. Düzgün dörtgen yine dış açılar toplamı üç yüz altmış dereceyi dörde böldüğüm zaman doksan doksan derece düşecek bütün dış açılara. Dolayısıyla iç açılarda doksan derece olacak. Bütün kenarlarda eşit olacak. Bu geometrik şekilde başka bir isimle anılıyor aslında. Düzgün dörtgen olarak değil. Nedir arkadaşlar? Kare. Düzgün beşgende bir dış açıyı bulmak için üç yüz altmışı beşe bölüyorum. yetmiş iki derece. Dolayısıyla bir iç açısı yüz sekiz derece. Tabii ki bütün iç açı, bütün kenarları da eşit. Yine düzgün altıgende üç yüz altmışı altıya böldüğümde bir dış açısı altmış derece ve iç açısı yüz yirmi derece. Bütün kenarları da eşit arkadaşlar. Kısaca bir düzgün çokgenin iç açısını veya dış açısını hesaplamak istiyorsanız size istediği, yani iç açısını da sorsa öncelikle dış açıyı bulun. üç yüz altmışı n'e böldüğünüz zaman, kenar sayısına böldüğünüz zaman dış açıyı bulmuş olursunuz. İç açıyı da buradan hareketle iç açıyla dış açının toplamı yüz seksen derece olduğu için yüz seksen dereceden dış açıyı çıkarırız arkadaşlar. İç açıyı buluruz. Birinci örneğimizle devam edelim. on beş kenarlı bir düzgün çokgenin bir iç açısı kaç derecedir? Düzgün çokgen olduğu için bütün dış açılar eşit olacak. on beş tane dış açı var. Toplamları üç yüz altmış. üç yüz altmışı on beşe bölüyorum. yirmi dört. Bu dış açısı. İç açısı ne olacak? yüz seksenden yirmi dördü çıkardığımız zaman yüz elli altı derece olacak. İkinci sorumuzda devam ediyoruz arkadaşlar. Burada bir düzgün çokgen verilmiş. Sadece üç köşesi verilmiş, beş köşesi verilmiş. A P B doğrusal olduğu için B açısı dış açıya x diyelim. Yine E D P doğrusal olduğu için D açısı da dış açı olacak. Burada şöyle bir özelliğimiz var arkadaşlar. X'in yetmiş ikinin ve X'in toplamı C açısını verir.
X, X, iki x, iki x artı yetmiş iki C açısına eşit. C açısı iç açı olduğu için ve bu düzgün çokgen olduğu için bütün iç açılar eşit olacağı için D açısı da iki x artı yetmiş iki, benzer şekilde B açısı da iki x artı yetmiş iki. Burada iç açı ile dış açının toplamı yüz seksen derece olduğu için topluyorum. üç x artı yetmiş iki eşittir yüz seksen. üç x eşittir yüz sekiz. X eşittir otuz altı derece. X neydi arkadaşlar? Çokgenin dış açısı. Kaç kenarlıdır diyor. Dış açılar toplamını bir dış açısına bölersem kenar sayısını bulmuş olurum. Buradan da kenar sayısı on olur. Evet, düzgün beşgene daha detaylıca bakacağız burada arkadaşlar. Öncelikle düzgün beşgenin köşegenlerine bakalım. Bir köşeden ben kaç tane köşegen çekebilirim? Beşgen olduğu için beş eksi üçten iki tane çekebilirim. Yani bu köşeyi çekemem, buraya çekemem. Ya karşı köşeye ya da karşı aşağıdaki köşeye çekebilirim. Benzer şekilde üstteki köşeden kaç tane köşegen çekebilirim? iki tane yine buraya ve buraya çekebilirim. Yine buradan da buraya ve buraya çekebilirim. Sonuç olarak burada şuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Bu köşegen, şu köşelerde isim verelim. A, B, C, D, E diyelim. E köşesinden çektiğim köşegen kaç kenarı birleştiriyor? İki kenarı birleştiriyor. Bakın E D ile D C kenarını birleştiriyor. Yine E B köşegeni kaç kenarı birleştiriyor? İki kenarı birleştiriyor. Bunların uzunlukları eşit olacak. Yani sonuç olarak düzgün beşgende bütün köşegenler bütün köşegenler eşittir. Bu önemli bir bilgi arkadaşlar. Bu çok kullandığımız bir bilgi. Bir de düzgün beşgenin simetri merkezine değinelim. Düzgün beşgenin simetri merkezi herhangi bir köşeyi kabul edelim. A köşesi. Herhangi bir köşeden o köşenin karşısındaki kenara dikme inerseniz arkadaşlar, bu dikme aynı zamanda kenarı iki eşit parçaya böler. Aynı zamanda da açı ortay olur. Peki açı düzgün beşgenin bir iç açısı kaç dereceydi? Az önceki konu kısmında anlattım. üç yüz altmış bölü beşten dış açısı yetmiş iki, iç açısı da yüz sekiz. yüz sekizi ikiye böldük. elli dört, elli dört arkadaşlar. Simetri merkezi sadece A köşesinden çekilen değil, istediğimiz köşeden E köşesinden de karşı kenara yani B C kenarına dikme inersem yine kenar ortay olacak, yine açı ortay olacak. Benzer şekilde D köşesinden A B'ye, C köşesinden E A'ya, B köşesinden de E D'ye çektiğim zaman toplamda beş tane simetri ekseni olur arkadaşlar. Simetri eksenleri hem açıortaydır, hem yüksekliktir, hem de kenarortaydır. Yani aynı ikizkenar üçgende olduğu gibi. Şimdi sorulara geçelim. Yandaki A B C D düzgün beşgeni verilmiştir. Buna göre x kaç derecedir? Evet. Düzgün beşgenin arkadaşlar A F, bakın A köşesinden D C'ye dikme inildiğine göre kesinlikle açıortaydır. Yani elli dörde elli dörttür. Burası da doksan zaten. Yine sağ tarafta A E D üçgenine baktığımızda burada ikizkenar üçgen var. Çünkü düzgün çokgenin bütün kenarları eşit. Bir iç açısı yüz sekiz dereceydi. yüz seksenden yüz sekizi çıkardım ve yetmiş iki dereceyi A açısı ve D açısı eşit paylaşacak. otuz altıya otuz altı olacak. otuz altı artı x de elli dörde eşit olmak zorunda olduğu için otuz altı artı x elli dört ise x eşittir on sekiz derece olur. Dördüncü soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Burada düzgün beşgen yine D'den arkadaşlar A B'ye yükseklik inmişiz. Kesinlikle nedir? Açıortaydır. elli dört, elli dört simetri eksenidir. Yine E köşesinden B C'yi ikiye bölmüşüz. Kenar ortay inmişiz. Kesinlikle yüksekliktir ve kesinlikle açıortaydır. elli dörde elli dörttür. elli dört, elli dört, yüz sekiz, yüz seksenden çıkardık. yetmiş iki, x de yetmiş iki birbirini yüz seksene tamamlayacağı için x eşittir yüz sekiz derece. Burada iki iç bir dış da yapabiliriz. elli, elli dört, elli dört, yüz sekiz bulabiliriz. Beşinci sorudayız arkadaşlar. Beşinci soruda yine düzgün beşgen var. Verilen eşitliklere dikkat ettiğimizde birbirinden bağımsız duruyor. Bunları bir şekilde birbirleriyle buluşturacağız. Bakın P D nerede? A C nerede? A C düzgün beşgenin köşegeni. Düzgün beşgende özellikleri hatırlayalım. Bütün köşegenler eşit. Öyle bir köşegen çekeyim ki P D'yi kullanabileyim arkadaşlar. Eğer A'dan D'ye çizilen köşegeni çekersem bütün köşegenler eşit olduğu için bu da iki çizgi olacak. Burada bir ikizkenar üçgen oluşacak. P D A üçgeni ikizkenar bir üçgen. Ve düzgün beşgenin bütün kenarları eşit olduğu için burada ikizkenar bir üçgen var. yüz sekiz, otuz altı, otuz altı olacak arkadaşlar. Kısaca altmış beş derece ise A açısı da komple altmış beş olacak. altmış beş, altmış beş, yüz otuz, yüz seksenden çıkarıyoruz. elli. D açısının elli olması lazım. Yani x artı otuz altı elli ise x eşittir on dört derece olur.
Evet, biraz da düzgün altıgene değinelim. Düzgün altıgende dış açıları, iç açıları belirlemiştik. yüz, üç yüz altmışı altıya böldüğümde dış açısı altmış derece, iç açısı da arkadaşlar yüz yirmi derecedir. Bütün iç açıları. Köşelere isimler verelim. A, B, C, D, E ve F olsun. Köşegenlerine bakalım. F köşesinden A'ya ve E'ye çekeme-, çekemem. Ya B'ye, ya C'ye, ya D'ye çekebilirim. Zaten n eksi üçten, altı eksi üçten üç tane köşegen çekebiliriz arkadaşlar. Burada yine F B köşegeni ile F D köşegeni eşit olacak. Çünkü F B de iki kenarı birleştiriyor. F D de iki kenarı birleştiriyor. Fakat F C üç kenarı birleştiriyor. İster alttan bakın, ister üstten bakın, üç kenarı birleştirmiş oluyoruz. Yani F C'ye uzun köşegen, F B'ye ve F D'ye de kısa köşegen diyelim. Böyle bir isimlendirme verelim. İsimlendirme yapalım arkadaşlar. Ayrıca bu köşegen arkadaşlar, hani şu kısa köşegenler zaten ikizkenar üçgenler oldukları için yüz yirmi derece, altmışı ikiye böl otuz otuz, yüz yirmi otuz otuz üçgeni oluşturacaktır. Buradan nasıl bir sonuç ortaya çıkacak ona da değinelim. yüz yirmi otuz otuz üçgenin özelliği kenarlar A A ise yüz yirminin karşısı A kök üçtür. Uzun köşegene baktığımız zaman da arkadaşlar kısa, yani düzgün altıgenin bir kenarının iki katına eşit olur. Normalde düzgün altıgende uzunluk ve alan fen lisesi müfredatıdır. Üniversite sınavında sorulmayacaktır. Fakat özel üçgenler müfredatta olduğu için bizden özel üçgenleri kullanarak bunlara ulaşmamız istenebilir. O yüzden bunlara değiniyorum. iki A'ya nereden ulaşıyoruz? Yükseklik indiğimiz zaman, yine A'dan yükseklik indiğimiz zaman arkadaşlar doksanın karşısı A. Hani burada doksan olduğu için otuz kalacak. otuz altmış doksan üçgeninden doksanın karşısı A, otuzun karşısı A bölü iki. Burada A bölü iki. Üst kenar A olduğu için burası da A. A bölü iki, A bölü iki, A, A daha ne olacak? Uzun köşegen iki A. Başka ne özelliği var? Düzgün altıgenin simetri merkezlerine bakalım. Düzgün altıgenin düzgün altıgenin simetri merkezlerine geçmeden karşılıklı kenarları paraleldir. Ona değinelim arkadaşlar. Yani A B kenarı ile E D kenarı birbirine paraleldir. Yine F A kenarı ile D C kenarı birbirine paraleldir. Peki simetri eksenleri kaç tanedir ve nerelerdir?
İlk önce karşılıklı köşeleri birleştiren köşegenler simetri merkezleridir. Kaç tane var arkadaşlar? bir, iki ve üç tane. Başka neresidir? Kenar orta noktalarını, karşılıklı kenarların orta noktalarını birleştiren doğru parçaları da simetri merkezleridir. Kaç tane oldu arkadaşlar? altı tane. Yani düzgün çokgen kaç kenarlıysa, kaç köşeliyse simetri merkezi de o kadar oluyor. Şimdi sorulara geçelim. A, B, C, D, F düzgün altıgen verilmiş. Buna göre x kaç derecedir? Bakın A D'ye dikkat edin. Bir de E C'ye dikkat edin arkadaşlar. Bunlar köşegenler. Bir kere yüz yirmi, otuz, hani yüz yirmiyi kaça kaç böldüğüne geleceğiz. Kesinlikle E açısı ile C açısı otuz olacaktır. Çünkü burada bir ikizkenar üçgen var. D açısının tamamı da yüz yirmi olduğu için otuz otuz. Yine A D karşılıklı köşeler birleştirildiği için simetri merkezidir. Dolayısıyla açıortaydır. yüz yirmiyi ikiye böl altmış, altmış olur arkadaşlar. Peki burada nasıl bir üçgen oluştu? Özel bir üçgen oluştu. Bakın otuz altmış. Dolayısıyla x eşittir doksan derece. Yedinci sorudayız. İki tane eşit kenar verilmiş arkadaşlar. Bu eşit kenarlardan biri köşegen ve kısa köşegen. Kısa köşegenlerin hepsi birbirine eşit. Kısa köşegen iki tane kenarı birleştirendi. Ben B D'yi uzatırsam bu da F B'ye eşit olacak. Yani B D'deki çizgi olacak. Burada bir ikizkenar üçgen oluşacak. Taban açıları eşit olacak. yetmiş, yetmiş, yüz kırk. B açısına kırk derece kalacak. Peki X'e ulaşmak için sağdaki ve soldaki açılara ulaşalım. Yine yüz yirmi, otuz, otuz üçgeni var burada. Üstte de yine yüz yirmi, otuz, otuz üçgeni var. Bu açının, yani bu açıların hepsinin toplamı bir iç açıya yani yüz yirmi dereceye eşit. Topladığım zaman otuz, otuz, altmış, kırk daha yüz artı x yüz yirmi ise x eşittir yirmi derece olur. <clears throat> sekizinci soruyla devam edelim. Yine birbiriyle alakasız iki tane kenar verilmiş. Bunlara öyle bir kenar çizelim ki bunlar birbiriyle bağlantılı hale gelsin. Kenarlardan biri kısa köşegen. Bakın F D kısa köşegen, iki kenarı birleştirmiş. Ben F B'yi çizersem bu da ne olacaktır? Kısa köşegen olacaktır. Dolayısıyla iki çizgi olacaktır. Bakın burada bir ikizkenar üçgen oluşturmuş olduk. Yine düzgün altıgenin bir iç açısı yüz yirmi, kenarları eşit olduğu için otuz, otuz. Ben Şurada oluşturduğum ikizkenar üçgenin bir iç açısına A dersem arkadaşlar A, A, iki A otuz eşit olur. İki tane iç açı bir dış açı eşit olduğu için iki A otuz ise A eşittir on beş. Bakın A'yı on beş bulduk. Yine bu taraftan yüz yirmi otuz otuz üçgeni var. Bir iç açı yüz yirmi derece topluyorum. otuz otuz altmış on beş daha yetmiş beş artı x eşittir yüz yirmi. Dolayısıyla x eşittir kırk beş derece. Dokuzuncu sorudayız. Burada bir tane düzgün altıgen ve düzgün beşgen verilmiş, verilmiş iç içe arkadaşlar. Düzgün beşgenin bir iç açısı yüz sekiz derece. Düzgün altıgenin de bir iç açısı yüz yirmi derece. Dolayısıyla arada kalan açı on iki derece. Bakın bu kenar ortak kenar, yani düzgün beşgenin de düzgün altıgenin de kenarları eşit. D M düzgün beşgenin bir kenarı, D C de düzgün altıgenin bir kenarı olduğu için ikizkenar bir üçgen oluşacak. C açısı x olduğu için M açısı da x olacak. İç açılar toplamından iki x artı on iki yüz seksen, iki x eşittir yüz altmış sekiz, x eşittir yetmiş dört derece olur. Sıradaki soruda düzgün sekizgen, düzgün altıgen ve eşkenar üçgen verilmiş. Bakın bu kenar düzgün sekizgenle eşkenar üçgenin bir kenarı. Yine bu kenar düzgün altıgenle düzgün sekizgenin ortak kenarı arkadaşlar. Şurada bir ne oluşuyor? İkizkenar üçgen oluşuyor. O halde D açısını bulduğumuzda x'e ulaşabiliriz. Düzgün sekizgenin bir iç açısı kaç derecedir? üç yüz altmışı sekize bölüyorum. Bir dış açısını buluyorum. dörde bölersek doksan, dörde bölersek iki, doksan bölü ikiden kırk beş, dış açısı kırk beş olduğu için iç açısı yüz otuz beş. Düzgün üçgen yani eşkenar üçgen bir iç açısı altmış. Düzgün altıgenin de bir iç açısı yüz yirmi. Şu açıya da y diyelim. Bu açıların toplamı bize tam açıyı verecektir. yüz otuz beş artı yüz yirmi artı altmış artı y eşittir üç yüz altmış derece olacak. Topluyoruz arkadaşlar. yüz yirmi, yüz altmış, yüz seksen, yüz otuz beş daha üç yüz on beş artı y üç yüz altmış, y buradan kırk beş derece gelir. Y kırk beş ise iki x artı kırk beş yüz seksen derece olacağı için iki x eşittir yüz otuz beş. Dolayısıyla x eşittir yüz otuz beş bölü ikiden altmış yedi buçuk olur.
Evet, iki bin on sekiz T Y T örnek soru. Örnek kitapçıktaki soru arkadaşlar. Düzgün altıgen verilmiş. Bakın açıortay, yani burada ne var? Düzgün altıgen olduğu için iç açıları yüz yirmi olduğu için altmış altmış derece var. A C'yi çizersem ve tam orta noktayı kabul edip L'yi çizersem arkadaşlar, A diyebilirim ama iki A diyeyim daha garanti olsun. iki A iki A dersem buraya P noktası diyelim. P A da iki A olacak. F P de iki A olacak arkadaşlar. Şimdi dolayısıyla bunlar birbirine paralel olduğu için karşılıklı kenarlar şu kısımda iki A olacak. Bakın burada bir açıortaydan dolayı orta taban oluşur. Bu kenarlar eşittir. iki A ise orta taban A'dır. Sonra altmış derece, doksan derece ve otuz derecelik otuz altmış doksan üçgeni vardır. Burada bir kenara biz ne demiş olduk? dört A demiş olduk. doksanın karşısı dört A ise otuzun karşısı iki A'dır. Yani K B beş A'ya karşılık gelir arkadaşlar. O halde beş A beş ise A nedir? birdir. Düzgün altıgenin çevresinde kaç A var? Bir kenar dört A, altı tane kenarı var. altı çarpı dört A'dan yirmi dört A. A bir olduğu için çevre eşittir yirmi dört birim. iki bin on sekiz T Y T sorusu arkadaşlar. Aşağıdaki şekilde düzgün dokuzgen ve düzgün beşgen verilmiş arkadaşlar. Ve bunların birer e, köşesini birleştiren mavi renkli doğru parçası verilmiş. Düzgün dokuzgenin bir iç açısını bulmak için önce bir dış açısını buluyorum. üç yüz altmışı dokuza bölüyorum. kırk derece bu iç açı. Dolayısıyla dış pardon dış açı. Dolayısıyla iç açısı ne olacak arkadaşlar? yüz kırk derece olacak. Düzgün beşgeni zaten bir iç açısını biliyoruz. yüz sekiz derece. O zaman şuraya ne kalıyor? yüz kırktan yüz sekizi çıkardığım zaman otuz iki derece kalıyor. Yine bu kenar ortak kenar olduğu için düzgün beşgenin bu kenarıyla düzgün dokuzgenin bu kenarı da eşit olacağı için ikizkenar bir üçgen oluşacak. Y ve Y dersem iki Y artı otuz iki yüz seksen derece olacak. iki Y eşittir yüz kırk sekiz, Y eşittir yetmiş dört derece olacak. Y ile X arasındaki bağıntı ise X ile Y düzgün dokuzgenin bir iç açısı yani yüz kırk. Y'yi biz yetmiş dört bulduk. yetmiş dört ile neyi toplarsam yüz kırk? Tabii ki altmış altıyı.
iki bin on dokuz M S Ü sorusu var arkadaşlar. Düzgün on beşgen ve düzgün ongen verilmiş. Mavi renkle birleştirilmiş köşeler mavi doğru parçasıyla aradaki açı x açısını soruyor. Öncelikle arkadaşlar neyi bulacağız? Düzgün ongenin iç açısını ve düzgün on beşgenin bir iç açısını bulalım. üç yüz altmışı ona böldüğümde bir dış açısı otuz altı, dolayısıyla bir iç açısı yüz kırk dört derece olur düzgün ongenin. Düzgün on beşgeni de üç yüz altmışı on beşe böldüğümde yirmi dört dış açısı, dolayısıyla iç açı, açısı yüz seksenden çıkarıyoruz, yüz elli altı derece olur düzgün on beşgenin. Bakın bu kenarlar eşit, ortak kenarları olduğu için yüz kırk dört ile yüz elli altıyı toplayıp üç yüz altmıştan çıkardığımda şuradaki açıyı bulacağım arkadaşlar. yüz elli altı ile yüz kırk dördü topladığımda üç yüz yapar. Dolayısıyla buraya altmış derece kalır. Şu iki köşeyi de birleştirirsem bakın yüz seksenden altmışı çıkar. yüz yirmi iki eşit parçaya böl altmış altmış. Burada bir eşkenar üçgen oluşur. Yani düzgün on beşgenle düzgün ongenin kenarlarına eşit olacak şu doğru parçası. E bu kenar da düzgün ongenin kenarı olduğu için ikiz kenar üçgen oluşacak burada. Yani şurada oluşan açıda x derecedir arkadaşlar. Peki buradan x'e nasıl ulaşırız? Ee, x ile x'in toplamı eğer burada bir dış açı uzatırsak arkadaşlar, hani doğrusal olacak şekilde bir dış açı uzatırsak şurası neye eşit olacak? iki x'e eşit olacak. Çünkü iki tane iç açı bir dış açıya eşit. Şurası neye eşit? Düzgün ongenin bir dış açısına. Düzgün ongenin bir dış açısı otuz altı idi. altmıştan otuz altıyı çıkardığımda iki x yirmi dört, dolayısıyla x eşittir on iki derece olur. Evet, son olarak iki bin on dokuz T Y T'de çıkmış sorumuz var. Yine düzgün, e, en kenarlı bir düzgün çokgenin formülünü vermişler. Kırmızı renkli kenar uzunlukları bir birim. Hemen yazalım. E, siyah renklilerde x birim arkadaşlar. Buralar hep x, x kesiliyor. Ve üç birimlik düzgün altıgenler elde ediliyor. Yani kesildikten sonra oluşan düzgün altıgenin her bir kenarı üç birimmiş arkadaşlar. Bunu şu tarafta yazalım. Bura üç birim. Dolayısıyla hani şurada üç birim olduğu için şu üst tarafta kalan kısım x eksi üç birim. Düzgün altıgenin uzun köşegeni bir kenarın iki katıydı. altı birim. Bakın burada yamukta bir özellik var.
birden üçe iki artmış. üçten altıya da üç artmış.
Film bitiyor.
Dolayısıyla kenarların farkı bu artışlarla orantılı olacak. Bakın iki arttığında bölü üç arttığında iki arttığındaki kenar farkı x eksi üç, üç arttığındaki kenar farkı üç. Buradan x eşittir ne gelecek arkadaşlar? beş gelecek.